Bodrum'dan Müeddep Hanım geldiler.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fikret Bey. Teşekkür ederim.
Kontrol amaçlı geldi. Dişlerini temizledik. Bakın nasıl?
Ben size gülebiliyorum artık. Ben gülemeyen bir insandım.
Bodrum'da size ne dediler? Çok beğendiler, öyle mi?
Çok çok estetik, çok doğal. O kadar güzel bir diş yapılmış ki renk olarak yaşınıza göre şey olarak tasarımı harika bir diş olmuş dediler. Fikret Bey'e hep teşekkür ettim. Mutlu mutlu güldüm orada. Gülmek istiyorsanız buraya buyurun lütfen.
<laughs> Eşine de soralım. Nasıl olmuş?
Vallahi bir şey denecek hiçbir şey yoktu. Diş çok güzel oldu. Ondan daha güzeli sizin gibi çok güzel bir insanla tanışmış olduk biz. Şimdi işte Bodrum'dan geldik. Bir kontrol edelim diye geldik. Bir saattir bu güler yüzünüzle, sohbetinizle bizi burada tuttunuz. Bu ondan da daha önemli bir şey.
Sizi mutlu etmekten onur duydum.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten de. Hem dost kazandım sizler gibi değerli insanlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sevgiler.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Çok selam.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Çok selam. Teşekkür.